Başlık 1956 7.7 büyüklüğündeki Santorini Amorgos depremi. Bir bölgesel harita olarak özellikle Anadolu'nun saatin tersi yönünde döndüğünde gelişen yapıları içeren bu haritada Santorini, Anafili ve Amorgos fayları maviyle gösterilmiştir. 1956'da kırıldığı diye düşünülerek. Diğer taraftan Gökova'da Bodrum Körfezi'nin kuzey kenarında yer alan Bodrum depremindeki kırılan fay 6.7'lik büyüklükte kırılmış 2017'de. Onun batıdaki, güneybatıdaki devamı Kos'ta ise 1957'de 7'lik bir büyüklükte deprem olmuştur. Daha kuzeyde Samos kuzeyindeki fay kırılarak Kuşadası Körfezi'ni açan ve 6.9'luk bir depremle kırılmıştır. Şimdi bu üç depremi göz önüne aldığımızda Santorini, Amorgos fayının gelişimi ve depremi bölgenin depremselliği anlamak için hayati önemlidir. Bodrum, Kos fayı ile simetrik bir biçimde uzanan batıdan Santorini, Amorgos, Levitia fayları da Gökova Körfezi'ne benzeyen bir fay sistemidir. Gökova sistem Körfezi'nin güneyinde Datça yer alırken bu bölgenin Santorini ve güneyinde Anafi Adası, Amorgos'un güneyinde Planina, Staraya Planina adası yer almaktadır. Güneydeki blok ile, ada bloğu ile kuzeydeki blok arasında Santorini, Anafi ve Amorgos çukuru yer almış Gökova Körfezi'ne benzeyen bir konumdadır. Haritaya baktığımızda Gökova ve Kos fayının geometrisi ve uzanımı ile Levitan, Amorgos ve Santorini fayı aynı geometridedir. Bunlar güneye doğru bakarak kırılmaktadır. Bu sistemin kuzeyinde ise Sisam ve Ikara fayı yer almaktadır. 1956 yılı da oluşan 7.7'lik depremin odak noktaları, ana şokların odak noktaları sarı yıldızlarla gösterilmiştir. Ve bu yıldızlarla gösterilen fay çözümü kuzey doğu doğrultulu güneye doğru kayan bir fay düzleminin, normal bir fay düzleminin deprem çözümünü vermektedir. Bu anlamda baktığımız zaman bu bölgedeki fayların en belirgin olanı Santorini Anafi fayı dediğimiz fay hattı. Santorini Anafi çukurunun hemen kuzeyindeki en dik fay hattıdır ve bölgedeki ilk en yaşlı faydır. Doğudan Amorgos adasından güneydeki Astyaplana adasına uzanan kesitte ilk fayın Santorini Anafi fayı olduğu ve görüldüğü gibi bu fay çökelimi sonucu içindeki katmanlar 1, 2, 3 aşağıdan itibaren fayın kırılmasıyla birlikte ilk çökelen ve bir numaralı katman olarak görülen kesimde pembe renkli, 2 numaralı katman turuncu, 3 numaralı katman mavi, 4 numaralı katman yeşil, 5 numaralı katman sarı biçimdedir. Bu fay boyunca fayın çökmesiyle şekilde gördüğümüz gibi tavandaki blok çöküp bu çökellerin içinde gelişmesine yol almaktadır. İlk Santorini Anafi fayı yırtıldıktan sonra yeşil mavi katmanlara kadar Amargos fayı çalışmamış. Ancak mavi katmanların çökelmesiyle birlikte döneminde Amargos fayı çalışmış ve Amargos basini içinde mavi, yeşil, sarı katmanlar yer almaktadır. Pembe, mor katmanlar bu basin içinde yer almamaktadır. Bunun anlamı bu jeolojik zamanda Santorini fayı aktif iken henüz Amargos fayı aktivite kazanmamıştır. Güneydeki Astraplana adasının kenarındaki fay hattı mor tabakalardan çökeldikten sonra mor tabakaları kırarak kırılmasıyla onlardan daha sonra çalıştığı ortaya çıkmaktadır. Bu durumda en yaşlı Santorini Anafi ana fay, ikincisi onun karşısındaki tavan blokundaki Asplanina'daki fay hattı, üçüncüsü ise en genç başlayan mavi tabakaların çökelimini içeren Amargos çukurudur. Bir kesit en doğudaki kesite baktığım zaman basin içindeki Santorini Amargos fayı aktivitesini devam ettirmiş ve sarı katmanlar burada çökelmiştir. Ama Amargos fayında geç başlamış olan çökelme, kırılma, yani mavi tabakalar ve daha sonra yeşiller çökelirken sarı dönemde Amargos fayı çok hızlı çökmüştür. Gördüğümüz sarı katmanların kalınlığı bu dönemde Amargos fayının çok hızlıca aktif olduğunu göstermektedir. Güney kenarındaki Astraplanina fayı bu dönemde aktivitesi zayıflamıştır. Neredeyse aktivitesi durmuştur. Çünkü sarı katmanlar bu tabaka içinde gelişememiştir. Oysa Amargos fayında sarı katmanların çökeldiği dönemde, o jeolojik dönemde çok hızlı çökmeler yapıp çok fazla depremler yaptığı için o bölgedeki çukur içine, gelişen çukur içine sedimentler dolmuştur. Amargos basinin batısındaki kesitte Anhidrus çanağını oluşturan fay hattı Santorini Amargas ana fayıyla başlama açısından yakın bir noktadadır. Belki de ilk başlayan, kuzeyde başlayan Anhidrus çukurundaki fay hattıdır ve onun tabanında mor renkli katmanlar kalınca gelişmiştir. Oysa Santorini Anafi fayının tabanında mor renkli katmanlar daha incedir. Fakat daha sonra aktivite sarıya doğru Santorini Anafi fayında aktivite hızlanmıştır. Bunu katmanların üste doğru gittiğinde sarı katmanların inceldiği gibi en üstteki kırmızı katmanlar da incelmiştir. Oysa Santorini Anafi fayı içindeki fayının kontrol ettiği çukurda, Santorini Anafi çukurunda sarı katmanlar geliştiği gibi aktivitenin bu fay üzerinde odaklandığı görülmektedir. Orta kesimde 3 fayı da gördüğümüz en kuzeyde Anhidrus fayının eskarpmentini, daha sonra Amargos fayının yeni başladığı kesimi ve sonra da güneyde Santorini Amargas çukurunu kontrol eden fay hattının aktivitesini görmekteyiz. Bu kesimde görüldüğü gibi kuzeydeki Anhidros fayı ve bu kesimdeki Amargos fayında aktive zayıfken sarı ve daha üstteki katmanlar özellikle Santorini Anafi fayı üzerinde çok etkin çalıştığını göstermektedir. Bu sıkıcı analizler aslında ki bölgenin faylarının aktivite etkinliğini anlamamız için bize çok önemli kriterler vermektedir. Aynı arkeolojik dönemde katmanların açık kazılmasıyla oradaki arkeolojik arkeolojik verilerin zaman içinde yukarı doğru gencelerek gitmesi gibi buradaki katmanlar da fayın aktivitesi açısından bize çok önemli kriter vermektedir. Çanahan Basini'nin kuzeyinde yer alan Santorini Anafi fayı ve ilk gelişmeye başlayan ve en aktif faydır. Bunun hemen gerisinde yer alan Anhidros çukurunun belirleyen fay hattı erken dönemde başlamış ama daha sonra aktivite Santorini Anafi fayına geçerek bütün tektonik aktivite bu faya gelmiştir. Doğuya doğru gittiğim zaman çok daha geç başlayan, gelişen fay, evriminde geç başlayan Amorgos fayı sarı katmanların çökeldiği zaman çok aktif olarak çok geniş bir sarı katman çökelimi yaratmıştır. Güneydeki tavan blokundaki Anafi ve Astropilon'daki fay burada çizilmemiştir kesitlerde gördüğünüz. Kolombiya depremi fayı da Anhidros fayının üzerinde yer almaktadır. Ve bu fay da aynı normal fay olarak Santorini Anafi fayı ile Amorgos fayına paraleldir. Bölgesel batimetri haritasıyla gösterilen bu haritada kırmızılar yüksek bölgeleri, maviler en düşük bölgeleri göstermektedir. Ve burada çizgiyle gösterdiğimiz Santorini Anafi fayı ve Amorgos fayı görmektedir. Ve esas olarak depremde bu iki fayı da bu depremde etkilemiştir. İki fay da depremde yırtılmıştır. 1956 depremin çözümü ile şu anda 2025'te olmakta olan en yüksek 5.3 ulaşıp ondan sonra yavaş yavaş düşme gösteren büyüklükleri içeren fay hattı Anhidros sırtının hemen kuzey kenarında Anhidros basinini sınırlayan fay üzerindedir. Deprem fırtınasındaki depremlerin dizildiği fay hattı olan Anhidros fayında sırtının hemen kuzeyindeki bu fay hattında oluşan depremler Belirttiğim gibi ana bölgedeki deprem yaratıcı fayın Santorini Anafi fayı ve Amorgos fayı olduğu görülmektedir. Buna karşılık burada aktivitesini kısmen yitirmiş Anhidros sırtındaki faylarda 1956 depremi sonrası stres boşalmış kesimde kalıntı streslerde şampanya köpüğü etkisinde seri halde tetiklenmiş bir depremsellik söz konusudur. Bunun devamı, batıdaki devamı ise Santorini içinde 2011 ve 2012'deki depremlerde gerçekleşmiştir. Kırılan ana fayın konumu kesitlerde gördüğümüz gibi bu tarzda eğik bir düzlemde, güneye doğru bakan eğik düzlemde deprem büyüklüğüne göre düşey yönde atımlar yaparak atım miktarlarının bu fay, bu düzlemde yukarıdan aşağı doğru sürekli depremlerle ilerlediği bir noktadır ve en alttaki çizgide ise fayın şu andaki kırılacak noktasındaki alandadır ve bundan sonraki depremde aşağıdaki kesim fay hattı kaç metrelik atımla kırılacaksa o kadar aşağı doğru çökmektedir. Çökecektir. Bu düzlem boyunca fay kırılarak stresini boşaltmaktadır. Bu Coulomb stres boşalımı modelinde görüldüğü gibi Santorini, Anafi ve Amorgos fayı doğrultusundaki kırılan fay, o fayın taban blokundaki alanda tüm stresi boşalttığını ve maviye döndüğünü ve bu alan yukarıda Ege Siklat metamorfik alt kabuk domunun üzerinde Naxos, Paros, Ios adalarının oluştuğu kesimde stresin düşürdüğünü, Girit'e doğru giden kesimde stresin yükseldiği görülmektedir. Keza aynı şekilde bizim Samos ve Sisam adalarında stresin boşalmadığı görülmüştür. O yüzden 2010 2020 yılında burada 6.9'luk depremle Sisam fayının önündeki fay kırılmış ve Gökova Körfezi Kuşadası Körfezi genişleyerek depremsellik oluşmuştur. Aynı şekilde bu 1956 yılından sonra bu stresin yüklenmiş olduğu kesim, güney kesiminde Kos Adası'nda deprem olmuştur 1957'de ve hatta 1957'de Rodos Gökova Körfezi'nde olmuştur. 2017'de de Gökova Körfezi'nde fay kırılmıştır. Kolombiya depremi 2025 yılında Anidus sırtı üzerindeki fay üzerinde olan bir depremdir. Benzeri 2011 ile 2012 arasında Santorini çukuru içindeki Santorini kalderasının içindeki alanda bir deprem olmuştur. Yani bu kuzey kenardaki Anidros fayı ve Santorini kalderası fayı bu tarzda güneydeki 1956 depremiyle kırılan ana faydan kalan streslerle oluşmuş bir depremselliktir. Ama o ikisinde de aynı tarzda güneydeki fay gibi büyük deprem oluşturma riski yoktur, potansiyeli yoktur.